Ne oluyor memur bey?
Kimse dosyalara, bilgisayarlara dokunmasın. Soruşturma geçiriyorsunuz.
Demir?
Sebebini sorabilir miyim?
Demir Erendil, Burak Yangel, Ferruh Özerdim. Siz bizimle mali şubeye geliyorsunuz.
Çok saçma ya. Biz o kadar büyük bir şirket değiliz ki. Üstelik neredeyse bir senedir ayakta zar zor duruyoruz. Ya öyle büyük paralar da kazanmaya başlamadık. Şimdi durup dururken bu mali soruşturma nereden çıktı?
Ay Ferruh Bey bir şey söylemediler mi? Nereden çıkmış bu soruşturma?
Yok vallahi hiçbir şey söylemediler.
Nasıl yani? Ne sordular peki ya?
Yani işte müşteriler, işler, süreç nasıl işleyecek öyle şeyler sordular.
Ah bütün bunlar neden bizim başımıza geliyor? Biz kime ne yapmışız ki?
E, Demir Bey oğlum nerede peki? Yani hala ifade mi veriyor yoksa?
Ha yok. Onlar Burak'la çıktılar. Konuşacaklar herhalde.
E, sizin de o konuşmada olmanız gerekmiyor mu?
Yani gerekmiyor herhalde. Çağırmadıklarına göre.
Ay birbirlerine girmeseler bari. Geçen gün Demir Bey'in odasında bağırışıp durdular.
Heh, kardeşim. Yok yok tamam tamam sen dinlen. Burası o kadar karışık ki gelme zaten. Muharrem Beyciğim, bana bugün için yardım edersiniz değil mi?
Hay hay gönlümün sultanı.
Sağ ol.
Anlıyorum Ekrem Bey. Evet, tatsız bir durum oldu. Şu anda neredeler bilmiyorum ama sorgudan çıkmışlar.
Ben hemen geliyorum.
E, benim telefonlarımı da açmıyorlar. Tamam, biz sizi haberdar ederiz. Sağ olun, iyi günler.
Ekrem Bey şok geçiriyor anladığım kadarıyla.
Hem Ekrem Bey hem yönetim kurulu. Haklı olarak ne olduğunu merak ediyorlar.
Bu soruşturma hepimizi çok kötü etkiledi.
Öyle olması gerekmez. Sonuçta aklanacağız. Bu da yanlış bir şey yapmadığımıza dair kanıt olacak. Öyle değil mi?
Selin'cim, kimse aklananları hatırlamaz. Bu iş hepimize sıçradı artık. Yayılınca çok kötü patlayacak. Yönetim kurulu bir karar almak için toplanacağını söyledi.
Ya e, kusura bakmayın, ben Merve'ye her şeyi söylemek zorunda kaldım. Şimdi Vedat'la geliyorlar. Demir Bey buraya mı gelecek senin?
Bilmiyorum ki. Ah! Burak. İyi misin?
İyiyim.
Burak Bey, e Demir Bey nerede?
Bizi kim ihbar etmiş Burak?
Bir şey dediler mi?
Ya şirkete ne zaman gideceğiz?
Bitti mi soruşturma?
Arkadaşlar sakin. Mali şube hakkımızda çıkan birkaç tane asılsız iddiayı soruşturacak. Her şeyi inceleyecekler. Bu da biraz zaman alacak. Yani bir süre izinlisiniz.
Demir nerede peki? Niye seninle gelmedi?
Bu sorunları başımıza saran, bu söylentileri çıkan kişiyle görüşmeye gitti.
Ha, adı sanı belli yani. Kimmiş? Hemen söylüyorsun bana. Hemen gidip alıyorum dalağını.
Aa, Muharrem Beyciğim siz nasıl konuşuyorsunuz öyle Allah aşkına?
Kusura bakmayın Leyla Hanım, ben böyle haksızlığa gelemiyorum.
İyi de Yıldırım onunla görüşmek istemiyordu ki.
Bunları Yıldırım Bey mi yapmış?
Yıldırım Bey kim?
Ay otel müşterimiz. Hani bir tane yılan vardı ya, Alara. Onun babası.
Ha o cadının mı?
Hı.
Ya keşke Demir Bey gitmeseymiş. Şimdi adamın sinirlerini daha da zıplatacak. Her şeyi daha kötü hale getirecek.
Ya durumumuz daha ne kadar kötü olabilir Ferruh Bey?
Kimseyle konuşmak istemiyorum. Yalnız sana ihtiyacım var. Evde bekliyorum. Lütfen gel.
Ee, ben gidiyorum, sonra görüşürüz.
Demir'le mi buluşacaksın?
Hı.
Yıldırım'la nasıl geçtiğini söyledi mi?
Ya çok zor bir gün oldu, sonra konuşuruz. Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.